Herkese merhabalar. Geçen sefer seste bir sorun olmuştu. Şu an seste bir sorun yoktur inşallah. Birkaç kişi gelsin. Bir bakalım seste problemimiz var mı? Ben de o sırada kontrol edeyim. Herkese merhabalar. Evet, seste herhangi bir problem yok. Ben de chat'i buradan şu an kontrol ediyorum. Daha canlı yayın tecrübem çok fazla olmadığı için. Yine bilen arkadaşlar varsa doğrusu neyse beni yönlendirirse sevinirim. Buraya buradayım yazıyorum. Birkaç kişi daha gelsin. Başlayalım. Şimdi yeni gelenler için baştan anlatayım. Sigorta şirketleri perte ayırdığı ya da ayıracağı araçları ihale platformlarıyla ya da kendi oluşturduğu platformlar üzerinden ihaleye çıkartıyor. Bu ihalelerinde iki tane şekli var. Birisi açık ihale, birisi kapalı ihale. Kapalı ihalede siz teklifinizi veriyorsunuz. Hiç kimse kimsenin ne kadar teklif verdiğini görmüyor. En son en yüksek teklif kim verdiyse bu araç ona kalıyor. Burada da şöyle iki bir ihtimal var. Aracın perte ayrılıp ayrılmadığı eğer belliyse en yüksek teklif veren alıyor. Ama eğer belli değilse işte sigorta şirketi onu bir değerlendirmeye alıyor. Biz bu aracı onarırsak mı bizim için daha mantıklı olur? Yoksa perte ayırırsak mı daha mantıklı olur diye araç sahibiyle de görüşerek ona göre pert kararı alınıyor. Pert kararı alınınca da birinci teklif yine sizin olsa bile aracı alma önceliği her zaman sigortalıdadır. Yani araç sahibinde. Araç sahibine diyorlar ki atıyorum senin aracın 2 milyon ediyor. Biz sana 2 milyon verebiliriz. Ya da senin aracın ihaleden 1 milyon teklif aldı. Sana aracını verelim, üzerine sadece 1 milyon verelim derler. Araç sahibi de buna göre karar verir. Eğer kendisi almayacaksa ihaleye çıkmış araç kazanan kişiye teslim edilir. İkincisi ise açık ihale. Açık ihalede de yine aynı şekilde iki türlü oluyor. Pert ayrılıp ayrılmadığı belli olmadığı için. Bazı araçların ama açık ihalede genelde perte ayrılmış oluyor. Ve teklif veriyorsunuz. Verilen en yüksek teklifi de görebiliyorsunuz. Aynı buradaki gibi. Açık ihalede eğer ki aracın pert olduğu kesinse, mesela bu e-Softaj'ın kendi araçlarından bir tanesi, aracı hemen ertesi gün teslim alabiliyorsunuz. İşlemler çok daha hızlı oluyor. Fakat açık ihalede araçlar bir tık daha pahalıya gidiyor kapalıya göre. Şimdi başlayalım. Ben yine her zamanki gibi e-Softaj üzerinden bakacağım. Aynı zamanda size Happy'nin ihale platformunu da göstereyim isterseniz. Bu da Happy'nin ihale platformu. Burada da yine ihalesine gireceğim birkaç araç var.
Onlara da yine bakalım. Sistem kullanışlılığı açısından en iyisi e-Sovtaj diyorum ya, işte bu e-Sovtaj zaten siz de görüyorsunuz. Buna göre çok daha iyi filtrelemesi olsun, açıklamaları olsun, görselleri olsun, kullanışlık olsun. Çok daha iyi. Mesela buradan size bir tane açayım. Bu Happy'nin ihale satış platformu. Burada bir tane Peugeot'umuz vardı da otomobil ruhsatlı. Onu bulabilirsek. Şurada filtre yapayım bakalım gelecek mi? Heh. Şurada bir otomobil ruhsatlı ekspertimiz var ama bu niye girmedi? Çıkış yapmış. İşte mesela kendi kendine çıkış yapıyor. İşte mesela kullanışlılık açısından şeyi çok daha iyi. Mesela aslında giriş yaptı şu anda. Şimdi tekrardan şu araca bakacağım. Heh. Şöyle bir tane aracımız var. Tıklayınca resimleri büyütebiliyoruz. Burada da yine araçla ilgili bilgiler yazıyor. Aracın marka modeli yazıyor. Şöyle göstereyim sizlere. Bu araç da otomobil ruhsatlı. Otomatik vites. Daha 32.000 kilometrede. Sol yandan kaporta hasarı var. Tekerde belki çıkar çıkarsa. Sol ön kapı değişir. Onun dışında başka bir değişecek bir şey yok. Arka stop alınacak sadece. Yani çok bir hasar yok. Şimdi burada bir de şöyle bir şey var. Mesela aracın geçmişini göremiyoruz. Ama mesela ben buradan şeye bakıyorum şimdi. Mesela buradan o aracı bulayım size. Yani her araç için 5664'e mesaj atmaya gerek yok. Nerede? Ha, şu yanda marka. Peugeot diyelim. Direkt çıktı mesela. Ha, şimdi mesela biz bu aracı burada e-Sovtaj üzerinden alırsak e-Sovtaj sistemine 20.000 lira, yani yaklaşık 19.206 lira, yaklaşık 20.000 lira hizmet bedeli ödememiz gerekiyor. Ama ayrıca Happy'nin şifresini aldığımız için bu şifreler de böyle bedava değil bu arada. Bunlarla ilgili senet imzalıyorsunuz. Teminat bedelleri yatırıyorsunuz. Çünkü birinci olduğunuz aracı almak zorundasınız. Eğer almazsanız bu teminatınız ve senediniz işleme koyuluyor. Çünkü diğer türlü herkes teklif verir, birinci olur, ben bu aracı almıyorum der. Çok fazla uğraşılır. O yüzden bence güzel, mantıklı bir sistem. O şekilde ilerliyor. Ben de o yüzden şimdi mesela burada geçmişini burada görüyorum. Aracın ilk kazası 14 Nisan'dan beri bu araç buradaki servisteymiş ve anlaşmasız servismiş. Yani burada bir otopark ve ekspertiz ücreti çıkacağı anlamına geliyor. Nisan'dan beri yattığına göre de iyi bir ücreti olabilir. Bunu da arayıp öğrenmemiz gerekiyor. Ona göre arayıp maliyetimizi hesap edip teklifimizi vereceğiz. Ben yine buradan kaça gittiğini görmek için teklif atıyorum. Buradan da yine ihaleye gireceğim zaman teklif ver deyip atıyorum. Mesela ne diyelim? 150.500.
Tamam dedim. Direkt en son teklifim burada çıkıyor. Şurada kazandıklarını falan çıkıyor da plaka istiyor. İşte yani sistem biraz kullanışsız yani. Ama tabii ki buradan almak daha mantıklı aynı aracı. Kendi sistemi hem de ilave 20 bin lira ödemeye gerek yok. Canlı yayına bakıyorum. Geçen sarı minibüs sürücü kaça gitti? Siz aldığımı bildiniz mi demiş Hakan Bey. Tamam. Sarı minibüsü biz alamadık. Onu bir önceki yayında ben açıkladım aslında. Biz onu kaçırdık. İş vardı. Teklif atmayı unuttuk. Takip ediyorduk da onu size göstereyim mesela. Şu anda o sarı Peugeot'u göstereceğim. Otomobil ruhsatlıydı o da. O 195 bin kilometredeydi. Manueldi. Taksi çıkmasıydı. O araç 445'e falan gitti. Şimdi onu da göstereyim size. Bu hem otomatik hem taksi çıkmasıydı hem de 32, 35 bin kilometrede. Hem de bu 2022 model, o 2018 modeldi. O araç burada. Bakın. 445.500'e gitti. O da buydu. Bu da otomobil ruhsatlı bu arada. Ama bu manuel. 2018 model 195 binde ve taksi çıkması bir araç. Bunun da geçmişinde bir çarpması vardı. Bir de bu vardı. Ya şimdi burada bir de şöyle bir şey var. Hedef değer 505 bin olduğu için 445.500 teklif aldı. Bu aracı belki de vermediler. Hani onu E-Softaj'ın kendi kurulu onaylıyor. Onaylarsa veriyorlar. Ama şu piyasada verirler mi vermemişler midir tam bilmiyorum. Hani bir şey diyemiyorum. İşte ha bu arada dün ihalesine girdiğimiz Mercedes vardı. İşte kalmadı. Mercedes, şu Mercedes vardı hatırlarsanız. Onu da yine canlı yayında ben size söylemiştim, göstermiştik. Bu Mercedes'i de alamadık. Bir tane de şey vardı, Evoque. Bunu da alamadık. Biz buna 875 attık. Aslında daha çok atacaktık da biraz korktuk açıkçası. Hani çok da fazla benzinle çok yakıyor. Bir de bunun pertini satabilir miyiz, satamaz mıyız? Tamam hani bilmek için alıyoruz ama nihayetinde bu da bir mal yani. Yeri gelecek satacağız diye düşündük. Çok para harcar mıyız, harcamaz mıyız derken öyle bir atmıştık. Kalmadı. CLA'da 910 bin atmıştım. O da kalmadı. Bu ihalelerin kaça gittiği bugün saat 4'ten sonra belli olacak bizim teklifimizin kaçıncı teklif olduğu. O zaman da yine bir sonraki canlı yayında tekrardan gösteririz, bakarız kaça gittiğini. Bir tane de H100 kamyoneti atmışız. Bu benim kendi işimle alakalı lazım olabilir diye attığım bir teklifmiş herhalde. Ha, hatırladım. 2023 model 33.000 kilometredeydi. Mesela ticariler de burada ucuza kalabiliyor. Mantıklı olabiliyor. Bakalım mesela bu kaça gitmiş. Bu arabada hiçbir şey yoktu. İçi falan tertemizdi. Sadece kasasında vardı. Bu da mantıklıydı mesela. Belki de perte ayırmazlar bilmiyoruz ama. Evet, şimdi neye gireceğiz? Ona girelim. Şuradan buna gireceğim mi? Bir de burada Mercedes var. Bir tane Mercedes ağımız var. Ona da gireceğim.
Evet bu. 2016 model. Makyajlı kasa 1.6 benzinli tutan olan. Dizel değil. Böyle bir Mercedes'imiz var. Görünürde ön tampon, işte ön takım, çamurluk, iki kapı düzelir zaten. Bir de arka tekerde ve arka tamponda olduğu gözüküyor. Onun haricinde herhangi bir problemi gözükmüyor. Sunroof bir kasmış, o hallolur zaten. Bu araç makyajlı kasa, makyajlı jant, ön tampon, farlar hep yeni. Jantlar yeni. Arka jant da bu arada alınacak burası. Jantta da varmış. Bayağı sert girmiş herhalde. Nasıl bir kaza karıştıysa. Zaten teker dönük belli. Jantı bile eğmiş. Ama bu çamurluk falan düzelir. Kapı falan düzelir. Herhangi bir sorun olmaz. Ön teker de geriye gelmiş bu arada. Muhtemelen amortisör, tabla, aks da çıkar. İnşallah direksiyon kutusunda yoktur. Mesela Audi'lerde böyle bir kazada direksiyon kutusu hemen mutlaka gidiyor yani. Volkswagen'de, Audi'de. Ben şimdiye kadar hangi arabayı böyle aldıysam Audi'de, Volkswagen'de hep direksiyon kutusuyla sorun yaşadım. Hatta bir tanesinin videosunu çekmiştim. Aklıma geldi. <laughs> Yine içimden hakkımı helal etmedim o firmaya. Şöyle göstereyim. Bu araç airbag açmamış bu arada. Şimdi bunun aynısına şeyden bakıyorum. E-Sovtaj'dan bakıyorum. Tekrardan geliyorum. Şuradan Mercedes bakalım. Mercedes-Benz diye çıkıyor herhalde. Çok fazla şekilde girilmiş de. Çıktı mı? Çıkmadı. Direkt Mercedes diye filtrelesek. Gelmedi. E-Sovtaj'da da kullanışlı kullanışlı dedik. Anasını satayım hiç şey olmadı, bizi güldürmedi. Şuradan teklif verdiklerini diyeyim. Buradan teklif vermiştim ona. Ha, tüm ihaleler de öyle. Pardon, açık ihalelerde filtreliyor. Bu kapalı ihale olduğu için o yüzden getirmedi. Burada neredeydi? Bu BMW'ye de bu arada dünkü canlıya baktığımız BMW'ye de teklif verdim. Kaça gittiğine bakarız. Bunda da bir şey yok. Heh, şurada. Bu Mercedes güzel ama bunun geçmişinde de bir 152 bin liralık bir kayıt var. Ama 2024 5. ayda. Hani ne olmuştur, yetkili serviste yaptırıldıysa zaten yüksek çıkar da. O biraz soru işareti. Bir de başka kayıtlar da var. Tamam, bunlar düşük. Şunu bilmiyoruz ne olduğunu. Hani geçmişini tam bilmediğimiz için çok da fazla buna yüksek bir teklif atmayacağım yani. Bir tane daha Mercedes var. O da Sovtaj'da. Onu göstereyim. Nerede o Mercedes? Bir tane daha A var.
Ha. İşte bu A gerçekten temiz. Çıtır hasarlı dediğimiz araç bu. Bunu verirlerse eğer. Arabanın ilk kazası gözüküyor. İlk trameri. Başka trameri yok. 2013 model 127.000 kilometrede benzin, otomatik ve 1.6 benzinli motor. Dizel motor değil. Şöyle göstereyim size de aracı. Yani çizgileri falan düzgün duruyor. Öyle sağında solunda çok fazla göçük falan gözükmüyor. Çünkü 2013 model 12 yaşında bir araba. Sonuçta sıfır bir araba değil, pert bir araba alıyoruz. Ona rağmen araç temiz, airbag açmamış. Görünürde tampon tamir olur. Bir tane far alınır. Bir de kaput değişir. Ya da düzeltemezler, değişir muhtemelen. Kendileri alsa düzeltir de bize değiştirirler kaputu. Ya başka hiçbir şey gözükmüyor. Motoru falan tersi. Bir şu hava filtre kutusu alınacak. O gitmiş. Ön panjur alınır. Radyatörde çıkar mı bilmiyorum. Radyatörde çıkmaz herhalde. Sağlam duruyor. Sunrooflu, otomatik, tertemiz. İçi de temiz aracın bu arada. Da işte bu makyajlısı olsaydı bununla görüntü çok fark ediyor. Yani çok küçük değişikliklerle görüntüyü çok değiştirmişler adamlar. Yani bir şunun duruşuna bakın, bir de ona. Bu ön tampon olayı çok değiştirmiş. Farlar falan da aynı şekilde. İşte bir de bunun ihalesine girelim dedik. Buna da bakacağız. Başka ne vardı bugün? Onu göster. Birkaç tane CLA var. Ama hem kilometresi 190 bin, tamam hani yaşına göre normaldir. Ona bir şey lafım yok. Hem de geçmişleri böyle biraz karman çorman. Bu tarz şeyler var. O yüzden bunlara çok da fazla girmek istemedim. Bir tane şöyle bir CLA var. O CLA çok az hasarlı ama onun da yine geçmişi iyi değildi sanki. Nerede onu da göstereyim. Ona tek, şurada. O da bu. Bu daha temiz ve diri duruyor diğer beyaza göre. Zaten gece paketi diye geçen model. Jantlar falan öyle. Arka çamurluk biraz aşağı bunda da. Muhtemelen değiştirirler o çamurluğu. 170 bin kilometrede. İçi çok güzel. Tertemiz. Bu da güzel. Bu da yine anlaşmasız. Yetkisiz serviste İstanbul'da. Bunun da geçmişi bu şekilde. Ya şunlar bir şey değil ama 2025 yılındaki 24 bin lira bana fazla geldi. 2025 yılında 24 bin lira bakalım ne kadarmış. Şuradan hemen 2025 yılı mı ya? Ne 2025 yılı? Nerede? 2015 pardon. Şöyle geçiyorum.
2016. 2015 hangi aydına girmiş? 20.09. 18 desek. Ha, 3 liraymış. Yani 8.000 euroluk kayıt var araçta. Yani 8.000 euro o zaman bu araç ne kadardı ki? Yani kayıt fazla gibi geldi bana o yüzden. Ben hatırlıyorum o zamanlar biz 2015'te ne kadardır ki bu araba? 80 bin 90 bin falandır. Yani dörtte biri hasar kaydı girilmiş. Az bir hasar kaydı değil. Ama bu arabanın da yine airbag açmaması, dış kasasının düzgün olması, içinin düzgün olması da tabii girilebilir yani. Onun haricinde şuraya bir daha bakayım. Ne yazmışlar? A serisini beğenmedim. Başka şeyler çıkardım. Tekrar toplamış. Apache demiş. Makyajsı olan güzel, evet. <laughs> Evet, ben de araçta arka çamurluk, ya ön çamurluk değişmesi hiçbir şey ifade etmiyor. Güzel, podye falan girmediyse hiç sorun değil. Hatta değişmesi daha iyi bence macunlanmasındansa. Ama arka çamurluk değişiminde burası bildiğiniz jet taşıyla kesilip yenisi kaynaklanıyor. Hani bir iki cıvata söküp takmıyorsunuz. O yüzden arka çamurluk değişmiş arabaya çok fazla girmek istemiyorum açıkçası. Hem arka çamurluk pahalı, hem işçiliği pahalı, hem de yapan usta kalmadığı için düzgün mü yaptı? Oradan boya atacak mı? İşte kaynakladı, kaynaklarken başka bir yere mi zarar verdi? Nasıl kesti? Düzgün mü yaptı? İyi mi duruyor? Boşluklar yerinde mi? Bunlar hep mesele. O yüzden biraz sıkıntılı. Ama şu, bu değil de şuna girilebilir. Çünkü geçmişidir. Ya temiz araba ve dolu araba, kilometresi düşük araba her zaman satıyor. Hele ki bu airbag de açmamış ki bu arabayı muhtemelen perte ayırmazlar. Onarım kararı gelir. Çünkü arabada bir şey yok yani. Bir kaput, tampon, far değiştirecek, panjur değiştirecek. Yetkili servis de bunda fazla bir şey değiştirmeyecek. Hava filtre kutusunu değiştirecek. Hani belki eski model olduğu için acaba parçası tedariği mi yapamıyor? Orasını da bilemiyorum ama yine de mantıklı. Güzel bir araba. Belki perte ayırırlar. Buna gireceğiz yani. Şunu eledim. Buna girmeyeceğim. Şu eksperte gireceğim bir. Böyle bir araç almak istiyoruz. Bu da kalırsa alırız. Bunda yine otoparkını sormamız gerekiyor. Onun haricinde bugün Sampo'dan otoparkına gittim Ankara'da. Böyle bir araç var. Bunun ihalesine girmek istiyorum. Araba çok temiz. İçini falan görün. Zaten ben şimdi short sattım. Oradan izleyebilirsiniz. Arabanın içi tertemiz. Hiçbir sıkıntısı gözükmüyor. Hasar öyle çok değil.
Zaten şöyle girilmiş birbirine. Kazalı resmi de var. Ama ve lakin <laughs> videoda da gösterdiğim gibi bu araçta zaten şurada gözüküyor bakın. Daha öncesinde buradan bir kazası var. Bu aracın zaten burasını boyamışlar. Bu şey atmışlar gri, normal boyayacaklarmış. Muhtemelen bu çamurluk boyalı. Onun haricinde bagajı ben değişen gördüm. Bu kapıyı değişen gördüm. Kaput öncesinde de değişmiş olarak gördüm. Kaput hadi yine neyse yine değişecek diyoruz ama ön tampon demiri değişecek. Radyatöründe su yoktu. Hani mantıklı mı bilmiyorum. Bu da Sampo'nun sistemi bu arada. Sampo'nun sistemi de yine diğerlerine göre daha mantıklı. Mesela şu anda bu araç 480 bin lira teklif almış. Şimdi süresi geçti diyor. Daha devam ediyordur o muhtemelen. Şuradan bakayım ben. Buradan tekrar tıklıyorum. 8 dakikası kalmış. Şu an en yüksek teklif 480 bin lira. Şimdi hemen hızlıca bakalım. 480 bin lira eder mi? Sahibine girdim. Otomobil. Honda. İnternetim de süper. Honda Jazz dedim. 1.4. Bu tam otomatik olan model. Fan. Cam tavanlısı. Yılı da 2011 yapayım. 2012 model. Vitesi otomatik. Ben ilk başta her zaman böyle bakıyorum kilometreye bakmadan. Önce bir en düşüğü görmem gerekiyor. Şimdi en düşük 520 bin liradan başlıyor. Ama bu 227.500'de. Şimdi 126 bin de var. Buna baktım zaten. Bunda da şöyle bir şey var. Evet, bu da ağır hasar kayıtlı. Ama bunun otomatiği tam otomatik değil. Bu Honda'larda tutmayan bir şey o zaman. Şimdi aşağı doğru geliyorum. 175 binde, 182 binde, 164 binde. Kilometre filtreyelim. 125 bin yapalım. Araç 88 bin kilometrede olduğu için. Ha, 750'den başlıyor şu anda. Ama bunda ağır hasar kaydı yokmuş. Cam tavan var mı acaba? Onu çekmemiş. Muhtemelen yok. Olsaydı herhalde çekerdi. Bazı arkadaşlar da böyle kesik kesik resim çekiyorlar da bu şekilde nasıl satıyorlar bilmiyorum. İkinci sahibi. Bırakın model şirketi. Eksper yaptırmadım vesaire vesaire 750 bin lira demiş. Başka ne? Bir ağır hasar kayıtlı bir şey bulsaydık. Kıyaslama yapacaktım da. Mesela bu tam otomatik. Tam bizim aracımız. Cam tavanı da yok ama bunun da. 780 bin demişler ama bunda da ağır hasar kaydı yok. Şöyle yapalım. Direkt 1.4 olarak araştırsam. Aşağı doğru insem. Tramersiz. Şuna baksam. Mesela servis bakımı neymiş? 91 bin kilometre. Bizimki de aşağı yukarı. Cam tavan yok. Bu boş paketi Joyo.
Servis bakımlıymış. Sadece arkası boyalıymış. 740'mış. Ya işte kabaca buna göre bence 650 falan eder o arabanın bitmiş hali diye düşünüyorum. Şöyle bakayım. Bir tane 109 bin de var. Bunda cam tavan var herhalde. Evet. Araç bundan zaten. 2011 model. Ağır hasar kaydı yok. İşlem yok. 2000 lira hasar kaydı varmış sadece. Ve arka bagajda sonra çamurluk boyalıymış. Mesela 789 bin diyor. Muhtemelen tahminim bunu böyle düşünmeyin. Bunlar böyle diyor. 750 olur mu diyorsunuz. Galericiymiş. Muhtemelen düşmez. 2 hafta sonra kendisi 750 ilan düşürür. Bunu ne olur ne olmazı 750 bin lira eder gibi düşünün. 750 bin lira ediyor. Araç ne kadar yer diye baktığımızda zaten bu aracın burada otopark ücreti var. Her aracın. 4721 lira otopark ücreti var. Vekalet veriyorsunuz. Noterden satış alıyorsunuz. Tekrardan muayene sokuyorsunuz falan derken 10 bin lira öyle kafadan bir gidiyor zaten. 10 bin lira da öyle gidecek. Ondan sonra da bunun kaputu değişecek, far değişecek, ön tampon demiri alınacak. Tampon kurtulur mu bilmiyorum, haşat duruyor, tampon alınacak. Şu podyesi içerideydi ben baktığımda. Airbag zaten kafadan onarımını yaptırırsanız bile 20-25 bin lira tutuyor. Yani kafadan hiç yemese bu araba 70-80 rahat yer. İşçilik falan olacak, boyası olacak. Burayı da boyatacaksınız. Ve geçmişi de değişenler falan olacak. Mesela 480 bin atmış. Şu an 480 bine bu arabayı alacak herhalde arkadaş. Çünkü ben 450'ye kadar çıkacaktım bu arabada. Beni aştı şu anda. Yani 80 bin yese 560 bin. 600 bin eder mi? 650 bin bilmiyorum. Şu piyasa çok kötü. Piyasa açık olsa yine bir yorum yapabileceğiz de. Teşekkür ediyorum Çağrı'cığım. Şimdi tekrardan gelelim. O yüzden bu da Sampo'nun sistemini gösteriyorum. Sampo'da da bu şekilde. Bu araç bu arada gidiyor herhalde. 480 bin liraya. Evet, kimse artırmadı. Hayırlı olsun alan sahibine. Ben bunu artırmayacağım. Başka ne var mesela şimdi? Sampo'nun sistemi de bu şekilde. Ya sistemde şöyle küçük resimler gözükünce daha kullanışlı oluyor. Bilmiyorum, daha kolay geliyor. Mesela Polo varmış. Burada da şuradan anlıyoruz. Şurada garaj bilgisi var. Sağ tarafta burada gördüğünüz yerde. Eğer ki garaj bilgisi varsa bu araç hemen ödemesini yapıyorsunuz. Noterden satışını alıyorsunuz vekaletle. Ertesi gün bu aracı çekebiliyorsunuz. Ama eğer ki garaj bilgisi yoksa bu araçların perte ayrılıp ayrılmadığı belli olmuyor. O yüzden teklif veriyorsunuz. Sampo'da bir de şöyle iyi bir şey var. Teklifi veriyorsunuz. Garaj bilgisi olmayan araçlar için söylüyorum. Diyorlar ki bu araçların işlemleri devam ediyor. Teklifiniz kaç gün geçerlidir diye size soruyor. Bunu söylüyorsunuz maille ve de sistemden giriyorsunuz. Eğer ki atıyorum benim teklifim 10 gün geçer dedim ben. 11. gün ya da 20. gün Bu aracın işlemleri tamamlandı. Dediler ki bu aracı perte ayırdık. En yüksek teklifi de Emin vermişti. Emin diyor sen bu arabayı alacak mısın? Bana gün içinde hemen dönüp parayı yatırman lazım. Otopark ücreti de bu kadar. Biz bu arabayı otoparka çektik. İşte eksper masrafı şu bu. Bunu alacak mısın diyor. O gün içerisinde eğer alacağım diyorsan araç senin oluyor. 2-3 gün içerisinde parasını yatırman gerekiyor. Ama eğer verdiğin sürenin içinde gelirse zaten almak zorundasın. Orası ayrı mesele. Almayacaksam da almayacağım diyorsun. Bu sistem çok iyi. Mesela e-Sovtaj'daki gibi değil. E-Sovtaj'da kapalı ihale, mesela ben bu aracın ihalesine gireceğim bugün. Burada birinci olacağım belki. Bazen bir hafta bekliyorum. Şey diyorlar, ihale reddedildi, diğer firma daha yüksek teklif verdi. Aslında bu e-Sovtaj'la alakalı da değil. Onlar da sigorta şirketinden dönüş bekliyor. Çünkü bizim buraya girdiğimiz teklifi sigorta şirketine iletiyorlar. Sigorta şirketinin ona göre dönüş yapması gerekiyor. Bazen de diyorlar ki evet birinci teklif sensin. Ama işte sigortalı bilgileri bekleniyor. Pert ayırıp ayırmayacağı belli değil. Yok onarım kararı çıkıyor. Aylarca bekletebiliyorlar sizi. Mesela şurada geçen yayında göstermiştim. Yine göstereyim. Mesela dün değil önceki gün bize bir Corolla kaldı. Corolla'yı vermediler. Allah'tan hemen dönüş oldu. Yani bazen günlerce haftalarca bekletiyorlar. Sizin de ona göre bir bütçeniz oluyor. Diyorsunuz ki ya bu araba gelirse ben patlarım. Bekleyeyim diyorsunuz. Paranız TL'de ise eriyor. Yani bir sürü şeyler var. Mesela şu araç. Şöyle göstereyim. 580 bin liraya bu araç bize kalmıştı. Reddedildi diğer firma. Diğer firma dediği de şu. Yine yeni gelenler için anlatayım. Bu araçlar sadece e-Sovtaj'da ihaleye çıkmıyor. Mesela bu aracı atıyorum Aksa Sigorta'nın bir aracı, Doğa Sigorta'nın bir aracı. Hem burada çıkıyor, hem Otogong'da çıkıyor, hem Otopert'te ihaleye çıkıyor. Yani sizin burada birinci olmanız bir şey ifade etmiyor. Diğer yerlerden gelen tekliflerin içerisinde de birinci olmanız gerekiyor. Ve sigorta şirketinin aracı perte ayırma kararı alması gerekiyor. En son size geliyor. Yani hani aslında süreç uzun bir süreç gerçekten. Şöyle yaptım. Son kez şimdi gireceğim arabaları ben gösterdim. Şu A'ya gireceğim bugün. Bir de buna gireceğiz. Honda Jazz zaten gitti. O videosunu çekip shorts attım. Oradan detaylı shorts videosunu görürsünüz zaten. 5 dakikası kalmış. 480.200 olmuş bu arada. 480.200 olduğu için yine açık ihalede her yayında anlatıyorum. Bunu da anlatayım. Son dakika kala birisi artırırsa süre uzuyor. Bütün siz platformlarda bunlar aynı. Sampo'da açık ihale, Happy'de kapalı ihale oluyor. Bu Mercedes'e kaça gideceğini çok merak ediyorum. Göstermelik de olsa 150.500 teklif atalım.
Buna da teklifimizi verdik. Evet, yarın canlı yayında hem şu dünkü araçların kaça gittiğine bakarız. Evo'nun, Mercedes'in, şu BMW'nin. Hem de yeni ihaleler var. Güzel ihaleler var. Bir tane de şimdi BMW gelmiş dizel. Aslında öyle bir şey de alabiliriz. X1. Onun da ihalesine gireceğim eğer kalmazsa bakalım. Böyle deniyoruz yani. Hani 50 ihaleye giriyoruz, bir tane kalıyor. 100 taneye giriyoruz, bir tane. Bazı ihaleler ya bu kaça gitmiş diyorsunuz. İnanamıyorsunuz. <laughs> Hasarsız hali o para ama insanlar nasıl alıyor bilmiyorum. Bazı ihalelerde yanlış teklif atılıyor. Ya da ne bileyim mesela şu ihalede adam Ankara'da değildir, İstanbul'dadır. Ya araba tertemiz 80 bin kilometre, 88 bin kilometre Honda yetkili servisinde. Bu araç temiz diye düşünüyor. İçine falan bakıyor. Çizgileri güzel, hatları güzel, içi dışı tertemiz diyor. Ama mesela yanına gittik, baktık, ben yanına iyi ki gitmişim. Gitmeseydim ben de bu arabada 500'ü geçerdim. Ama şimdi bagaj değişmiş, kapılar değişmiş. Daha nereler boyalı bilmiyorum. Boya makinem yoktu. Ne çıkacağı belli değil. O yüzden çok da zorlamadım açıkçası. 480.200'e de bu araç gidiyor bu arada. Evet, bu şekilde. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Abone olmanızı da istiyorum. <laughs> Yani desteklerinizi bekliyorum. Teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.